Doğu Ekspresi ile masalsı yolculuk sürüyor. Evet, yaklaşık yirmi dört saat süren yolculukta yolcular unutulmaz anlar yaşıyor.
Ya.
Ankara'dan başlayıp Kars'ta sona eriyor. Kars'a Doğu Ekspresi ile gelen yolcular kentin tarihi ve turistik yerlerini gezdikten sabah erken saatlerde Kars Garı'na gelerek Kars'tan Ankara'ya geri dönüyor. Vallahi ne kadar keyifli bir yolculuk olsa gerek.
Şimdi e, tabii rahmetli Özal dedi ki ya bu tren komünist işi dedi. Ama kastettiği çok eski trenler tabii. Yeni tren değil mesela. Hızlı trenler var Türkiye'de artık.
Evet, evet, evet.
Sivas'a gidecek. Yılbaşında e, Sivas'a Ankara'dan bineceğiz. Böyle üç beş altı saat içerisinde ya da bilemedinizse tabii daha az bir şey zamanda Sivas'a gideceğiz. Anadolu, Doğu Anadolu bölgesinin kapısına, Anadolu'nun ilk kapılarına falan gideceğiz. Tarihimizin ilk kapısına. Şimdi bu trenler de çok güzel.
Çok.
Harika bir şey ve sıcacık. Efendim bu bunlarla ben de seyahat etmiştim. Eski trenler yok ama eski trenlerin havası başkaydı tabii. Git git bitmez. Şimdi buradan biniyorsun Kars'a gidiyorsun yirmi dört saat.
Aynen öyle. Oh.
Ya ne yirmi dört saati? Kaç yirmi dört saat? Şimdi <laughs> ama Birleşmiş Milletler bazen de Birleşmiş Milletler'in ofisi gibi olurdu. Yani İranlılar var, Azeri akrabalarımız var, farklı kesimlerden insanlar var. Ermeni yurttaşlarımızdan ya da Ermenistan'ın yurttaşları vardı. Burada efendim aşık olanlar var, burada birbirlerini tanıyıp evlenenler var. Biliyorum ben ya, mesela Karslı bir hemşehrim, çok iyi biliyorum.
Hmm.
Azeri bir kızla burada tanışıyorlar.
Allah Allah.
Evet, e, sonra ev düğün yaptılar, evlilik yaptılar. Ben o düğüne gittim çok yıllar önce ama trenler bu kadar güzel değildi, bu kadar modern değildi, bu kadar hızlı değildi.
Hmm.
Bu seksenin üzerinde hız yapıyor yani, öyle böyle değil, çok şahane bir tren.
Şahane. Vallahi bir Kars'a gidip gelmek lazım. Çok da keyifli olur.
E tabi yani o karı, o, o karı, o doğayı, o tabiatı görmek lazım. Kış çok güzeldir.
Evet.
Oralara da yakışıyor. Ben tavsiye ederim.
Hele ki kar manzarası eşliğinde gitmek oralara çok güzel olsa gerek.
Ya yeter tabii. Bir de yeriniz sıcak ya. Yani kompartımanız sıcak ya da odanız.
Tabii. Sıcacık çayınızı kahvenizi de içiyorsunuz rahat rahat.
Tabii tabii rahat bir şekilde.
Yemeğinizi yiyorsunuz.
Sular sıcak, tren sıcak, yemekler sıcak.
Bir de sohbette sıcak olursa daha ne olsun.
Sıcak ol çok güzel. <clears throat> E, düşünün dışarıda soğuk ve karlar var.
Evet, harika.
Bir metre kar var. E, tadına doyum olmaz vallahi bu Doğu Anadolu Ekspresi ya da Doğu Ekspresi.
Bence de.